Selam dostlarım, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber Fortnite'da ayarlarımı gösterdiğim bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar videoyu hızlı şekilde göstereceğim, ayarlarımı falan hızlı şekilde göstereceğim. Grafik ayarlarımı falan göstereceğim zaten. Şimdi Display Window Mode Full Screen kullanıyorum. Resolution iki K monitörüm benim. V-Sync off, Frame Rate Limit dört bin yetmiş süperim olduğu için ben bunu buraya çektim ama böyle iyi yani. Şuna çektiğim zaman tam zaten şey oluyor. F P S sabitleniyor. Performans alıştığım için performansta kullanıyorum bunu. Ee, bunları kapalı kullanıyorum. Bu kullanıcı işte mağazayı falan gösteriyor. Oradaki efektleri güncelliyor. üç D çözünürlüğüm yüzde yüz. Ee, textures'lar medium. Görüş uzaklığı epic. Meshes low. Show F P S on. Ee, ses ayarlarım da böyle. Oyun İngilizce kullanıyorum. Diğer kalan ayarlarım böyle. yüzde altmış beş H U D scale number, e, damage, yani vurduğum adamı vurduğum number'lar yüzde yüzde. Sense'im burada. Tuş, tuşlarım böyle. Bunları durdurup izleyebilirsiniz. Nasıl olduğunu falan anlamadıysanız. Sonunda böyle ve Fall Guys görmüş olduğunuz gibi ayarlarım. Ayarlar bölümünde Fall Guys da var. Bu da demek oluyor ki Fall Guys oyuna gelecek. Ben hızlı sonrasında yapalım. Ayarlarım böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.